Evet arkadaşlar, hazırlık dil kursunun olduğu ekonomi fakültesine geldik. Öğrencilerimizle görüşeceğiz. İlk yorumlarını bugün ilk kez geldiler. Ekonomi fakültesi burası. Amine, nasılsın? Nasıl geçti ilk günün?
İyiyim hocam. Çok güzel geçti. Bayağı heyecanlıydı ama güzeldi.
Ders işlediniz mi yoksa tanışma faslı mı oldu bugün?
Daha önce tanışmıştık zaten online üzerinden.
Ha, online ders görmüştünüz. Bugün yüz yüze dersin ilk günüydü, değil mi?
Evet.
Güzel. Peki hangi bölümü okumayı düşünüyorsun sonradan, hazırlık bittikten sonra? Diş hekimliği. Kendini biraz tanıtır mısın? Nereden geldin? Nasıl oldu?
Adım Amine. Diyarbakır'dan geldim. OSE danışmanlıkla geldim. İşte bugün de ilk dersimize geldik.
İyi, hayırlı olsun. Başarılarının devamını diliyorum. Şevin, sen ne dersin?
Hocam,
Kendini tanıt istersen biraz.
Ben Şevin, Diyarbakır'dan geldim. OSE danışmanlıkla geldik. Çok memnun kaldık bu arada.
Teşekkür ediyoruz.
Bizim de işte Ben hukuk okuyacağım.
Sen hangi bölümü okuyacaksın? Hukuk Fakültesi. Makedonca mı, İngilizce mi?
Makedonca.
Makedonca, hayırlı olsun. Allah utandırmasın. Hepiniz başarılı avukat, doktor, diş hekimi olarak mezun olursunuz. Hakan, sen kendini biraz tanıt.
Abi, adım Hakan. İşte ben de tıp okuyacağım buraya.
Tam.